Selam sevgili arkadaşlar. Bu videoda bu hafta müzikle ilgili olan gelişmelerden, bazı gelişmelerden ve bunlarla ilgili fikirlerimden bahsetmek istiyorum. Düşüncelerimden bahsetmek istiyorum. Videoya başlamadan önce çok ufak bir duyuru introsu aslında. Grubum The Madcap'le yakında bir şeyler yayınlamaya başlayacağız. Yakında bir hareket başlayacak. Bu yüzden grubu Spotify'da takip edebilirsiniz. Link videonun açıklamasında var. The Madcap'i Spotify'da takip edebilirsiniz. Bu hafta enteresan birkaç olay oldu aslında. Bunlardan birincisi Tom Morello'nun bir güvenlik görevlisi tarafından sahneden indirilmesi. Rage Against the Machine'in gitaristi Tom Morello sahneye bir fan fırlıyor ve bakalım ne oluyor, birlikte izleyelim. Enteresan bir görüntü.
Are the same that burn crosses. Some of those that weren't crosses are the same that burn crosses. Some of those that weren't crosses are the same that burn crosses. Hold up, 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 hold up. Yeah! Yeah! Oh, shit.
Güvenlik görevlisi sahneye fırlayan seyirciyi yakalamaya çalışırken herhalde takılıyor veya onu ıskalıyor ve grubun gitaristinin üzerine düşüyor. Tabi burada Tom Morello'nun hemen hızlıca ayağa kalkması, toparlanması ve bunu bir tavırla yapması insanların çok hoşuna gitti. Ve burada adamı yıkan hani herhangi bir seyirci de değil, bayağı yüz yüz yirmi kiloluk bir güvenlik görevlisi, dev gibi bir adam. Dolayısıyla bundan aslında hani kalkıp konsere devam edebilmek, yani beyin sarsıntısı geçirmeden, öyle bir kamyon gibi adam çarpıyor çünkü herife. Buradan toparlanması büyük başarı ve konsere devam ediyor tabii. O da insanların hoşuna gitti. Güzel bir davranış tabii ki bu. Show devam etmeli. Bunun hakkını veren birisi. Başka bir enteresan olay da Mudvayne solisti, şarkıcısı Chad Gray'in sahneden düşmesi, ama sahneden düştüğü sırada söylediği şarkının ismi de enteresan. Sahneden düştüğü sırada kendi şarkılarını çalıyorlar. Not Falling, yani Düşmüyorum isimli şarkıyı çalıyorlar. Bir de bu videoyu izleyelim. Burada söylemeye çalışmaya devam etmesi de tabii <laughs> enteresan. Ya bu arada e, bu bu kadar o kadar çok video izledim ki Benim de korkulu rüyam oldu. Hani herkesin başına gelebilecek bir şey de bunu Not Falling isimli bir şarkı çalarken düşmesi daha birazcık komik hale getiriyor tabii. Ama tabii ki adam iyi toparlanmış ve insanların ona olan desteğinden dolayı da memnun, mutlu. Ve sonraki bahsetmek istediğim konu İlhan İrem'le ilgili konuşmak istiyorum. İlhan İrem'i biliyorsunuz kaybettik yirmi sekiz Temmuz'da. Ve ben bu konuda şöyle bir şey söylemek istiyorum ve şöyle bir itirafta da bulunmak istiyorum açıkçası. Türkçe müzik çok fazla dinleyen biri değilim. Dolayısıyla Türk müzisyenlerinin birçoğu benim için dinlediğim diğer gruplar kadar yer etmiş durumda değil. Bu tamamen benimle alakalı ama e, bu insanların neden başka insanlar için önemli şeyler hissettirdiklerini, şarkılarının neden değerli olduklarını, yaptıkları şeyin neden değerli olduğunu anlayabiliyorum. Ayrıca tabii bu videoyu çekmeden önce hızlıca bir okudum. Yani kariyerini okudum İlhan İrem'in ne yapmış diye. Müzik tarzı olarak zaten eski müzik bana birazcık eski geliyor. Zaten Türkçe müzik çok dinlediğim bir müzik tarzı değil genel olarak burada yapılan tarz. Dolayısıyla bilgim de çok sınırlı. O yüzden bununla ilgili çok detaylı konuşma ve anlatma lüksüm yok. Arkadaşlarımın ne kadar sevdiğini biliyorum. Şarkıların onlar için ne kadar değerli olduğunu biliyorum ve görüyorum. Fakat beni rahatsız eden bir durum var. Aslında çok uzun zamandır var ama bu e, örnek üzerinden konuşmak istedim. İlhan İrem uzun zamandır ortalarda görünmüyor. Yok yani herhalde bir isteyerek, kendi isteğiyle bir şeyler yapmıyor. Ve çok uzun zamandır da şöyle bir espri var piyasada. İşte bir İlhan İrem vardı, ne oldu o? Bu yani benim ta gençliğimden, belki çocukluğumdan beri gelen bir espri. Çünkü çok uzun zamandır yoktu ortalıkta. Ve açıkçası yıllardır sosyal medya kullanan biri olarak işte Facebook, Instagram özellikle daha çok içinde olduğum ve o platformlar gelişirken bile, baş ilk zamanlarında bile katılmış olduğum platformlar ve birçok arkadaşımı, birçok insanı takip ediyorum. Açıkçası bugüne kadar İlhan İrem parçası, şarkısı paylaşan bir insan belki bir iki tane denk gelmiştir. Onu da hatırlamıyorum yani. Öyle bir şey hatırlamıyorum. Dolayısıyla şöyle bir durum var. İnsanlar Yavuz Çetin örneğinde olduğu gibi bizim ülkemizde, aslında dünyada da böyle, ülkemizde değil böyle bir durum var. Öldükleri zaman değerli oluyorlar. Çok değerli birisiydi falan filan, şöyle konuşmak istemiyorum çünkü bilmiyorum yani. Hani bunu söyleyebilecek kişi ben değilim ve ben eminim ki İlhan İrem'le ilgili şu anda paylaşım yapan birçok insan da benim durumumda. Bu beni çok rahatsız ediyor. Müzisyenlerin yaşarken değerinin bilinmemesi ve ölünce birden kıymete binmesi. Çünkü adamın yaptığı şey aynı yani. Sana, sana aynı şeyi hissettiriyor aslında. Aynı şarkıyı dinliyorsun. Aynı müziği dinliyorsun ama o adam öldüğü zaman o şarkı senin için daha anlamlı oluyor. Yani değerli olmak için ille ölmek mi lazım? Müzisyen, müzisyensen.
Yavuz Çetin örneğinde olduğu gibi açıkçası. Tabii ki çok değerli müzisyen, çok değerli yerlerde işte M F Ö'de çalışıyor, kendi işleri var ama Türkiye'deki kitle tarafından algılaması, Türkiye'de dememin sebebi Türkçe müzik yapıyor, buraya yönelik bir müzik yapıyor. Burada algılanması ölümü ve belki ölümünden birkaç yıl sonra daha da fazla oldu. Ee, onun etkisinin büyümesi, yaptığı işlerin etkisinin büyümesi. Bu Türkiye'de de böyle değil sadece. Benzer şeyleri Linkin Park'ta Chester Bennington'ın ölümüyle gördük. Linkin Park seviliyordu ama şöyle bir şeydi. Mesela belli bir yaş üstü insanlar değil de daha gençler seviyordu. Ama birden o yaş üstü insanlar da o grubu sevmeye başladı. Onlar için sanki o efsaneymiş gibi oldu. Benzer bir durum Cranberries solisti Dolores öldüğünde yaşandı. Yine belli bir yaş üstü insanlar için. Tabii ki belli bir yaştan sonra yeni müziğe biraz daha kapalı olabiliyoruz. Ben de bunu çok gördüğüm için kendim bundan çıkmak istiyorum ama tabii bazen yapamıyorum. Özellikle modern gitar müziği bana hiç hitap etmiyor ama modern rock, modern hard rock birazcık dinlemeye çalışıyorum ve birazcık içine girmeye çalışıyorum. Çünkü belli bir tarzla büyüdüğümüz için yeni bir şeye belli bir yaştan sonra insan kapalı olabiliyor. Bunu fark ettikten sonra biraz açılmaya çalışıyorsun ama buradaki durum o insanlara karşı yaşarken verilmemiş olan değerin birden ölünce çok değerli olması veya birçok insanın sanatçıyı paylaşmasıyla senin için birden değerli olduğunu anlaman. Benim de aslında rahatsız olduğum konu bu. Yani bir insanı seveceksen, sevme potansiyelin varsa onu yaşarken de sevebilirsin. O şarkıyı yaşarken de sevebilirsin, o şarkıyı yazan insan. Öldüğünde de sevebilirsin. Burada değişen bir şey olmamalı bence. Yaşarken senin ona olan sevgin, senin onun şarkılarını dinlemen o müzisyenin hayatında bir fark yaratabilir. Nasıl bir fark yaratabilir? Adam sevildiğini bilir. Bir mutluluk, manevi bir mutluluk kaynağı. E senin şarkılarını dinlemen, albümlerini alman ona işte bir maddi kazanç getirecektir. E şu an tabii varisleri kazanıyor şarkılarının dinlenmesinden, şarkılarının dinlenmesinden ki bu da onun için iyi bir şey. Ama neden yaşarken bundan haberi olmasın? Neden yaşarken sevildiğini bilmesin? Neden yani ölmek zorunda insanlar? Değerli olmak için. Yaptığı işin değerinin anlaşılması için diyelim. Bu konuyla ilgili bunlar benim düşüncelerim. Tabii ki herkesin düşüncelerine saygım sonsuz. Çünkü bu değişik bir konu. Yani hani bu direkt müzikle de alakalı bir konu değil. Birazcık belki felsefe, felsefik bir konu. Birazcık insanın ne düşündüğüyle alakalı kişisel bir şey ama ben böyle düşünüyorum ve ben böyle hissediyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Bunu da merak ediyorum. O yüzden videonun yorumlarına yazarsanız sevinirim. Eğer kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Böylece yaptığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Videonun başında söylediğim gibi grubum The Madcap'le tekerler dönüyor. Yakında yeni bir şeyler yapacağız. Bu yüzden grubu Spotify'da takip edebilirsiniz. Link videonun açıklamasında var ve grubu Instagram'da da takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Instagram kullanan arkadaşlarım beni Instagram'da takip edebilirler. Hesabım Deniz Sayman Rock. Facebook'ta ve Discord'da gitar muhabbeti topluluklarımız var. Bu topluluklara katılabilirsiniz ve Siz de paylaşım yapabilir, işte bilgi alışverişi yapabilirsiniz. Bu topluluğun parçası olabilirsiniz. Yine linkler açıklamada var. Eğer kendinizi müzisyen olarak geliştirmek istiyorsanız, daha iyi bir gitarist olmak istiyorsanız ya da yeni öğrenecekseniz, şarkı söyleme teknikleri, müzik prodüksiyonu, müzik harmonisi, bu konularda gelişmek istiyorsanız Müzik Üniversitesi'nde oluşturduğum kurslara bir göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, rock'n'roll'la kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.